Ee, özellikle Nurettin Sözen döneminde aldığı önemli geliştirdiği koleksiyon, Cumhuriyet'in ilk yıllarından başlayan koleksiyon bugüne kadar hak ettiği şekilde insanlarla buluşmamıştı.
Taviloğlu var.
Ne kadar değerli eserler oldu. Zaten doğalında aslında nasıl bir potansiyeli oldu. Fakat bu potansiyelin ortaya çıkarılması konusunda gecikildiği ile ilgili de bir altlığı var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne sizin kazandırdığınız Fatih Sultan Mehmet tablosuyla beraber biz aslında geçmişte olan, devam eden bir koleksiyon geleneğini de hatırlatmış olduk.
Bu dönem bin dokuz yüz on dört kuşağına geçiş. Tanzimat'tan, yani Fatih Berlini'den başlıyoruz. Tanzimat kuşağı, Meşrutiyet ikinci kuşak. Ondan sonra da buradan on dört kuşağıyla Cumhuriyet'e geçiş.
Bu kat ve aşağısı birlikte e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının bir görsel sanatlar e, özeti olacak şekilde Türkiye'nin görsel hafızasını da temsil ediyor başkanım. Bunu on koleksiyon ve
Civanyanlarımız burada.
bunlar İ B B koleksiyonu.
Hepsi İ B B koleksiyonu ve en, en kapsamlı Civanyan koleksiyonu diyebiliriz.
Başkanım şöyle bir yanı da oldu. Aslında koleksiyonu ortaya çıkardık. Tabii burada sergilenmesiyle bakım süreci de hızlanmış olacak.
Evet.
Parça parça konservasyonları tamamlanacak eserlerin.
Buraya koyduğumuz konservasyon laboratuvarı da bir taraftan eserleri sergiden alıp konserve edecek ve güncelleyerek yeniden yerine kazandıracak.
Bakımına devam edecek.
Bu arada bir Taviloğlu koleksiyonundan katkı var. Şeker Ahmet Paşa'yı oradan aldık.
Başkanım bir başyapıt, yani bu hakikaten koyduğumuz dakikadan itibaren başına güvenlik koysak o kadar değecek.
Evet. Evet.
Süleyman Seyit'in e, Natürmont'la bir dev Türkiye sanatının yakından bir renk degradelerine bakar mısınız başkanım? Siz renk konusunda çok hassassınız.
Belki bir yalnız fotoğrafınızı
Hem bir tasavvufi, bir Osmanlılık ve modernleşme kültürünün bir arada görüldüğü bir eser. Onun için çok kıymetli bu geçiş dönemi. İlk batıya gidenlerden Halil Paşa, Şeker Ahmet Paşa ve Süleyman Seyit bizim için çok önemli. Hoca Ali Rıza. Portre sanatıyla çağdaş dörtte üç portre sanatını birleştiren ve kültürel dönüşümün kırılma noktası gerçekten. Çok kıymetli bir an.
Evet.
Tabii aslında sergileme noktası orta kısım. Sizin ziyaretiniz için biraz kenara doğru aldık.
Evet. Evet.
Ee, başkanım özellikle bu madalyonda da kompozisyonun e, profil e, izlenimiyle beraber e, Fatih Sultan Mehmet tablosuyla beraber başlayan Batı sanatında profili dörtte üçlük alma geleneği, yani bizim Fatih Sultan Mehmet'in de e, çehresini yandan gördüğünüz, yüzünü hafif sağdan gördüğümüz şey bu resim geleneğinin e, dünyada bir tarihleme metodudur ve tam olarak e, Erken Rönesans dönemine denk gelmesinin de izidir. Ferrara'nın bu madalyonunda da yine aynı şekilde bu kompozisyonların e, yandan profillerin gelişme dönemine denk gelmesi, biliyorsunuz dünyanın en büyük e, müzelerinde de birer örnekleri olan, e, özellikle Victoria and Albert Müzesi'nde bir başka madalyon örneği olan e, Oxford Üniversitesi Library'sinde de var.
Mahir, bir tanesinde Osmanoğlu yazıyor.
Evet, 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 hı hı, evet.
Latin harfleri.
E, Oxford'daki örnek de var hocam bir tane.
Ya, ya kardeşim ya.
Başkanım sizi şuradan evet bakarken alsak şurada bir yansıma.
Arkada da atın üstünde Fatih var.
Evet, onu ben ilk defa görüyorum Sayın Başkanım.
Buyurun. Diğeri de burada başka. Burası
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.